Efendim abi?
Köstekli saat kayıp. Baksınlar ormana, arabaya, bulun.
Tamam ben çocuklara baktırırım, ben de bakarım, buluruz, merak etme.
Önemli.
Ben kaçtım o zaman.
Müsaade var mı?
Yok desem girmeyeceğim mi?
Desen de gireceğim. Ki dün dedin, bak ona rağmen geldim.
Sen aklıma mukayyet ol.
Çetin, tamam bak haklısın. Ayıp ettim. Ne desen haklısın ama gerçekten özür dilerim. Ya ben böyle olsun ister miydim?
Ne istiyorsun lan sen? Ne istiyorsun? Al o zaman eline bir tüfek, taraya taraya gez. Yemin ediyorum seni gördükçe böyle gırtlağını sıkasım geliyor.
O kadar haklısın ki. Ortağım o kadar haklısın. Gerçekten pişmanım bak. Özür dilerim. Özür dilerim oğlum. Benim ne işim olur Sabi Sübyan çocukla? Benim derdim babasıyla, Nazım'laydı.
İşte ben sana dur dediğimde eğer durmuş olsaydım Faysal, bütün bunlar başımıza gelmeyecekti. Anladın mı?
Haklısın.
Haklıyım.
Haklısın. Tamam. Bir daha dokunmayacağım. Kimseye dokunmuyorum. Zaten olaylar büyüdü. Haberler her yerde.
Faysal, Nazım'ın oğlu öldü. Biz gencecik bir cana kıydık. Aklın alıyor mu bunu? Bitti. Bedel ödendi, artık Nazım'a dokunmayacaksın.
Dokunmayacağım.
Tamam, dokunma.
Sadece bir şey soracağım. Soracağım sonra gideceğim. Ailesinin Nazım'ın yediği bu haltlardan haberi var.
Yok. Kimsenin haberi yok.
Ha kimse hiçbir şey bilmiyor.
Bilmiyor.
Ama karısı arıza mı çıkarmış ben?
Çiftliğe gittim. Karısıyla konuştum. Hiçbir şeyden haberi yok. Artık anla. O kadına dokunmayacaksın.
Tamam. Çetin'im. Tamam. Bir iki soru daha sorup gideceğim. İki.
Ki.
Bir, Memduh bu olanları duydu mu? İki, duyduysa ne kadarını duydu? Üç. Duyduysa ne yapacağız?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.